Selam. Alpi'nin Maceraları kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen. Bu kanalda Minecraft ve Hytale dünyasında efsane maceralara atılıyoruz. Hayatta kalma serileri, efsane modlar, gizli sırlar, büyük yapılar ve bol bol eğlence seni bekliyor. Eğer bloklu evrenleri seviyorsan doğru yerdesin. Kanala abone ol ve maceraya birlikte başlayalım. Ato bayağı ilerledik ha oyunda bence. Be- ya da belki de yüzde birinde ilerledik. Belki daha hiçbir şey yapmadık.
Kanka şu anki halinin bence yüzde onunda falanız.
Bak şöyle, burası
Bence.
Abi yayın açabiliyorsan bir açsana.
daha bak burası daha fazla keşfedilmiyor. Onu fark ettim. Haritaya bak Ato. Bekle Efe açayım ben sana.
Dur bekle, ben açtım.
Ha, açtı mı? Tamam.
Bakayım bir neredesin? İki gündür sadece Hytale izliyorum.
Ha, daha buradayız ya. İki saatte buraya geldik işte. Ama bayağı geliştik. Hayvan gibi maden yaptık. Biz bir buçuk saattir madendeyiz. Ato burası sadece keşfetme yeri. Ben söyleyeyim sana. Başka hiçbir şey yok burada.
Bence de abi. Ben zaten orada yukarıdayım. Seni bekliyorum. Oturdum şuraya.
Kılıcın demir mi?
Ha yukarıda. Demir.
Aha. Tabii canım, onların hepsini yaptık. Şimdi base'i göster.
Portaldan geçtin mi sen?
He geçtim geçtim gel.
Ha geçtin mi? Tamam geliyorum.
Dışarıdayım ben seni.
Geldim.
Dagger daha iyi diyor.
Kanka biz şu an Shield'la şey kullanıyoruz.
Ha gel hadi.
Ben Dagger'a bayağı aşık olduydum. Şöyle kılıçla beraber tek elle bunu tutabiliyorsun ya.
Ha akşam olmuş. Ne yapacağız? Şurada bir yer var lan Ato gel.
Çıtır sen izle istiyorsan. Yok şu an kasma yok. Mute'larsan güzel olur.
O, Apo dur.
Aynen öyle yapacağım.
Neredesin?
Geçiyorum ben. Geldim geldim.
Ha kayıtta değilsin.
Sen neredesin?
Allah'ını seviyorsan gel gel.
Kayıttayım kayıttayım.
Dikkat et dikkat et düşme. Aşağıya bak.
Burası neresi lan? Mineshaft'in başlangıcını bulduk oğlum.
Bilmiyorum ki.
Şu iskeletleri bir öldürelim mi?
Aa olabilir lan.
Aa, elin, bir elinde maze var, bir elinde meşale var oğlum. Şeyi değiştirmem lazım.
Oğlum tek attım lan iskeletlere.
Kalkana. Abi bu iskeletlerden düşüyormuş şu. Neydi onun ismi lan?
Bonus şey mi?
Dur ismine bakmam lazım.
Allah sen bilirsin.
Yo, Linen Scraps var ya.
Ha evet evet onlardan düşüyor.
Şuradan içeri girebiliyoruz abi.
Giriyoruz da bir şey. Oğlum o ne lan? O nasıl iskelet?
Meşale alacağım.
Büyücü iskelet.
Büyücü mü? Geldim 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 geldim. Deldim abi.
Oo.
Vallahi
Büyü varmış lan oyunda.
şunda şunda şunda. Karşıda ne var? Keşke zoom olsa. Ha şu geldiğimiz yer.
Zoom yok. Şurada bir tane daha büyücü var galiba.
Bunlar şu an bizim için var ya, inanılmaz çerez.
Bunlar ba- bayağı basit bizim için bunlar şu an. Vallahi güçlüler. Allah'tan meşale tutuyorlar da görüyoruz yerlerini.
Ev nerede? Ha yukarıda ev gözüküyor abi.
O ne lan?
O ne lan?
O ne?
O dur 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 dur. Sen birimiz meşale tutsun, birimiz kalkan. Dur ben kalkan alacağım.
Giriyorum ben, seni kovalıyor.
Alamıyorum.
Seni kovalıyor zaten hala.
Alacağım. Gir gir gir.
Öldü. Koyayım dayı nesin sen ya?
Ben de server gitti herhalde. Ben de server gitti.
Yo buradasın.
Yo hareket edebiliyorum.
Ben görüyorum seni. Hareket edebiliyorsun. Bak, kılıcı düştü lan. Ato.
Harbi mi?
Ha. Bu ne?
Atsana bir tane ben de bak.
Scrap Sword. Alacı. Bak. Değişik bir şey. O neydi oğlum öyle?
One handed diyor bir de.
Ha, one handed bir de. Onunla bir dene bakayım.
Sen şeyi söylersin. Iron'ı kaç vuruyor? Ben hiç bakmadım Iron'ı.
Aa bak yeni şeyler keşfediyorum oynadıkça. Demek ki burada keşfedeceğiz, keşfedeceğiz abi. Orada gideceğiz, şey yapacağız.
Muhtemelen abi. Orada vereceğiz, ödül alacağız.
Açacağız. Aynen ödül alacağız. Oranın mantığı o belli ki. Başka da bir şey yok gibi zaten etrafta onun dışında. Aa çöl möl var lan ileride. Bizim ev duruyor mu lan?
Bence bir eve gidelim yatalım gel.
Aynen onu yukarıda gözüküyor evin ha konumu, tamam güzel.
Gündüz gezelim.
Yukarıda pusula varmış, onu unuttum anlık. Güzel yani. Ha buralar şey olmaz ya. Az yerler ki şey madeni biraz keseriz. Bir de buraları keseriz.
Evet evet.
Boş yürüdüğümüz yerleri o kadar. Stamina olayı evet biraz dert. Şuna içsem ne olur lan?
Hızlı mı dolar stamina? Galiba hızlı, yavaş. Ha iyi.
Alp burada ondan var. Gel gel o yaratık.
Geldim geldim geldim. Oğlum elindeki kılıç düşse ya niye o saçma sapan şey düşüyor?
Yine bana odaklandı.
Aa kalkan yapıyor lan.
Guard falan alıyor oğlum.
Guard alıyor oğlum bu. Öldü. Yat aşağı.
Düştü mü bir şey?
Yok acaba bak envanterine.
Aa. Oğlum Void'in esensi bana.
E, güzel. Bu adamdan bir şeyler düş. Bu adamdan iyi şeyler düşüyor ya. Gel gidelim evimize. Teknemek ne yapılıyor mu acaba? Oyunun brightness'ını açacağım ya. Bir şey göremiyorum amına koyayım. Var mı ki brightness? Gameplay'de.
Muhtemelen vardır ya. Her oyunda var. Bunda da vardır.
Brightness, brightness. Yok lan.
on beş vuruyor lan. İyi mi?
Oğlum iyi lan. Iron Sword on, on vuruyor.
Şaka yapıyorsun.
Yo.
Gel o zaman al düşürdüm.
Al al oğlum al al kullan kullan sıkıntı yok.
Gelsin gel.
Ge- gördüm ben seni geliyorum.
Sen o zaman.
Benim senin var oğlum takıl.
Mekana geldik.
Aa gelmişiz lan eve yatak.
Bu karşıda ışık var lan.
Uyuyak.
Yatalım yatalım abi.
Yatak abi uyuyak. Canımız manımız dolsun. Hmm, zız diyor. Karşıda bir yer var direkt.
Şunu, şunları bir...
Fark ettin mi?
Gel şunu öldürmeyeyim, keşfet sen de gel gel. Şunu keşfet gel sen de keşfet.
O ne lan?
Yaklaş.
O neymiş ama?
Ha keşfet.
Void larva. Allah Allah.
Aa bak Void şey esensi düşürüyor. Bu esenslerle ne yapacağız acaba?
Bir tane daha var lan.
Esens.
Hacı bu esenslerle şey işte. Şey masasında bir şeyler yapacağız bence. Bu eee, büyücülük masaları var ya.
Olabilir. Ben attım şuraya abi ilk sandığa.
Ben de attım abi. Bir sürü şey vardı üstümde. Hepsini salladım. Tamam. Potlar kalsın lazım. Düzenleyelim şöyle sandık.
Iron Sword'u ben buraya bıraktım.
Tamam. Kalsın. Madenlerimiz ne alemde? İyi güzel. Şunu al abi. İçe dursun. Ne tarafa gideceğiz?
Ben de koyayım şuraya.
Keşfedeceğiz artık. Bundan sonrası bize keşif bir süre.
Aynen abi. Bundan sonrası keşif olacak.
Hadi gel. Şöyle gidelim.
Altayım.
Girebiliyor mu lan suyun altına? Ha, suyun altına dalabiliyormuşuz. Ha balık. Ha balık öldürebiliyoruz lan.
Dur keşfedelim lan balık. Gerçi keşfet.
Şimdi Efe diyor ki amına koyayım diyor. Her boka diyor şaşırıyorlar diyor. Aha bunda bu ne abi? Yavru lan yavru.
Aa yavruya bak. Bak bak ne olacak o yavruya.
<laughs> Ya oğlum. Ayı.
<laughs> otuz, otuz yedi, otuz yedi vurdum.
Saldırıyor mu lan bu? Amına koyayım saldırıyormuş. Lan yine.
Keserim, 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 keserim.
Oo iyi vuruyor lan. Ah öldü.
Biz de iyi vuruyoruz abi. Gel gel biz.
Ayakta kaldı. Yazık garibim ayakta kaldı.
Aa bak şurada iskeletler var. Gel burada bir şey koruyor bunlar.
Allah Allah ya siz neymişsiniz ya? Geliyorum. Güzel. Bu neymiş? Örümcek.
Oğlum biz de her şeyi deliyoruz var ya, hiç affımız yok.
Aa zehirlenmişiz lan. The Fence mi? Emerald White. Fence diye bir şey sana da verdi mi?
Bana da vardı. Burada bir şey
Vardır ya sandık falan. Yok mu? Harabe mi burası?
yok gibi ya. Harabe harabe. Burada hiçbir şey yok abi.
Ya tamam o zaman. Hadi gidelim. Şöyle karşıya geçelim.
Şu karşıya gidelim.
Karşı.
Ka Yo gel şuraya gidelim bak bak şu ileride bir şey gördüm ben.
Aynen. Geldim. Ayı güçlüymüş. Baykuşu mu vuracaksın?
Evet bir ok mekaniğini deniyorum.
O lan.
Of çok yakın geçiyor.
Vurdun onu bu arada. O havada kaldı lan.
Yo ben de vurdum olarak görünmüyor.
Aa vurdum.
Aa sen vurdun.
Düştü mü lan? Aa yok düşmemiş.
Oha. Oha iki tane vurdum ölmüyor.
Yok abi ben saldım. Şöyle gidelim. Neler varmış şu, şu taraflarda bakalım be.
Şunu öldürmeden gidemeyeceğim.
Hmm.
Aa tüy düş. Nereye gittin sen?
Öyle dümdüz gittim.
Şu sağlı gel. Şurada bir tane harabe bir yapı var. Orada belki
Ha gördüm, tamam geliyorum.
Aa tavuk. Gel tavuk keşfet.
Tavuk keşfek.
Suyun altında ne geziyorsunuz ya?
Konuşamadım mı?
Oğlum iskeletler geldi.
Geldim ben de. Ne oluyor lan burada?
Doğradım hocam.
Ato. Neredesin la?
Buradayım.
Hah gördüm seni, geldim. Kurbağaymış. Ama o sen mi değil miydin lan? Sen misin?
Buradayım buradayım.
Oğlum bak bak şuradaki yapıyı gördün mü?
Yok değil mi bunda bir şey? Oha. Hadi gidelim.
Gel gel. O neymiş öyle ya? Ya şurada hindi var.
Aa tavus kuşu.
Bu ne oğlum, tiplere bak.
Tavus kuşu mu hindi mi lan? Ne bu? Öldür öldür.
Tet- Tetra Bird diye bir şey.
Geberdiler abi. Bu ne?
Tüyleri düşüyor. İşe yarıyordur.
Alpi?
O, aa yengeç.
Aa Alpi yengece bak. Sen de keşfet, öldüreceğim. <laughs> Her şeyi öldürüyoruz abi.
Her şeyi öldürüyoruz abi ya.
Her şeyi.
Karşıya geçecek mi?
Gördüğümüz her şey ölecek.
Geçecek abi. Oğlum karşıda kocaman bir şey gördüm ben az önce.
Suyun altı çok parlak.
Kristalin... Allah Allah neymiş buraya?
<clears throat> Sol tarafta bir şey parlıyor. Gelin.
Oğlum sol tarafta yukarıda büyük bir şey var. Gördün mü onu? Hareket ediyor. Aa kılıçlı kalkanlı.
Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam abi şu an.
Kılıçlı kalkanlı. Onlar ne lan? Ne oluyor lan?
Alırız ya. Lav mı lan burası? Burası lavmış.
Oralar oralar. Aa baba gelişe bak gelişe. La git.
Neredeyim?
Suyun altına dövüşüyor şerefsiz.
Bir şey değil mi? Canları fazla.
Ölmüyor. Aa öldü. Essence düşüyor. Tamam.
Gel burada farklı bir domuz boğa karışım bir şey var abi gel.
Neredesin lan? Hah gördüm.
Şunlar or mu lan? Aa şart şart şart.
Allah Allah. Ne işe yarar ki acaba? Allah birkaç tane bakalım.
Vardır bir düzeni abi, alalım.
Vardır bir düzenek aynen. İlla ki işe yarıyordur baba. Adamları boşuna koymamışlardır bence bunu.
Bence de. Sonra almadık diye bir şey.
Karşıya nasıl geçeceğiz? Şunlardan kıralım biraz. Aa zor kırılıyor lan. Ha.
Atlarız ya şuradan gel ben. Yeter. Yetiyor yetiyor gel. Menzil yetiyor.
Ha yetiyor mu? Ha tamam. O neymiş lan?
Lan bana niye saldırıyor? Bu saldırıyor oğlum bu bana.
Aa. Ay git yan orada amına. Sen git yan. Geber.
Geber yavşak. Gebermiyor.
O mu cin kaçmış bunun içine.
Daha bana geliyor, daha bana geliyor.
Ha, öldü.
Oyunun hala çıtır bug'ları var ama yok.
O normal abi ya, olur. O kadar olur.
Çok normal, çok normal.
Herifler pat diye oyun çıkardı. O ne oğlum ya? Ato bak bak bir şey var orada.
O ya ya önce oklayalım abi, aynen öyle.
Kalkanı malkanı var. Aman tutmadı ya la. Ana sikim geliyor. Bak bak kalkanı. Aha.
Bak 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 bak.
Bizim hareketten yapıyor göt.
Skill falan atıyor.
Aa öldü.
Öldü.
Lan git sen de amına.
Bu ne? Bunun zırhı var.
Vur vur çıkar belki bir şey olur. İpneye bak kal- kalkan yapıyor bir de. Aa o bende de.
Aa oğlum Thorium Ignot düşürdü lan.
Var var bende de var. Düşürüyor bunlar ya. Aa o ne at var lan, iskelet at. Gel gel.
Ne diyorsun?
He saldırıyor mu?
Binilebiliyor mu? Binilebiliyor mu?
Skeleton horse kaçıyor lan. Kaçma lan.
Abi iki çeşit insan vardır. Biri saldırıyor mu, diğeri de binilebiliyor mu diye.
Yemin olsun biniliyor, gel buraya. Kaçma.
Hadi canım.
Oğlum hayvan sonsuzluğa uçtu kaçtı lan.
Geldim geldim. Hayır ya. Oğlum renkli ağaçlar da varmış lan.
Biniliyor lan. Demek ki at bulursak binebiliyoruz. Okey öğrenmiş olduk.
Bizim için en büyük nimet abi.
Abi burada bir şeyler vardır ya. Burayı bir bence keşfedek. Aa burası adaymış lan kocaman atı. Bas M'ye.
Oo, daha ve biz ucundayız.
Allah! Lan be, ulan be. Adı yet yetişmedi.
Şu taraftan atlayayım ben.
Şöyle. Evet biz bir de ucundayız. Haritası büyük. Güzel. Aha burada mızraklı biri var lan.
Aa burada yaratık var.
Ha geldim. Yanındayım. Ay bak.
Allah var. Damage Atamıyorlar evet.
Acı biz de hayvan gibiyiz bakma ya.
Zırhımız sağlam. Evet evet biz hayvan gibiyiz harbiden.
Biz de hayvan gibiyiz bence. Hani aha yeni bir yer açıldı.
Aha değişik bir yaratık var orada. Gidelim keşfedelim hadi.
Gördüm gördüm. Gel.
Aa kurbağa kurbağa.
O ne oğlum? Amına koyayım senin.
Gel kurbağa. Senle bizim bir meselemiz var kardeş.
Oğlum hayvan gibi vuruyor. Hayvan gibi vuruyor şerefsiz.
Bizim bununla bir meselemiz var kardeş. Doğradık.
Öldü mü lan? Öldü. Ben şunu içeyim.
Öldü.
Gebereceğim yoksa.
Bu ne lan kırmızı?
Aa şeydir.
Aa adamanti buldum lan adamanti.
Adamantium. Aa bir tane daha. Ha? Kalkan yapınca bir şey yapamıyorsun. Göt.
Yat aşağı. Oyunu öğrendik geldik yavşak.
O ne? Orada bir şey var. On, onlar ne oğlum? Sağda da var.
Gel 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 bunları da katledelim.
Sağda da var.
Gel her... Önce buradaki. Büyücü büyücü mage bunlar. Bu mu?
Oo geldim. O ne mage oğlum?
Mage değil lan, elinde orak var.
Oy! Ne yapıyor oğlum o?
Oo, orağı bana ver. O orak benim olsun lütfen.
Bize düş, bize düş.
Oğlum çok vuruyor lan.
Düştü mü, düştü mü? Lan düşseydi keşke ya.
Düşmedi var ya, çok vurdu.
Ne oldu lan?
Çok vurdu.
Oğlum iyi vuruyor. İyi vuruyorlar, iyi vuruyorlar.
Aa sandık sandık.
Aç aç.
Potato var.
Oğlum.
Silver ore var.
Ray var lan. Alamıyoruz mu şunları?
Adamantin Ignite var lan.
Al lan al. Ray var lan.
Aldım aldım.
Lan suya düştü ama. Bir anlık heyecan yaptım.
Mor bir tane daha şey.
Ato şurada bir tane daha var lan o büyücüden. Bunu da alak.
Yiyelim abi onu da. Belki silah düşer. Şansa kadere.
Aynen aynen. O yüzden girek dedim.
Okuyalım abi. Aynen öyle. Okum.
Ya dodge. Vuraman oğlum. Yaklaşamazsın bana.
<laughs>
Yatarsın öyle aşağı. Vallahi ya düşeydi iyiydi. Neyse hadi gidelim.
Aa iskelet at, iskelet at, iskelet at. Yukarıda yukarıda gel.
Nerede nerede?
Gel gel burada burada.
Kaçıyor kaçıyor. Shift'e basarak yaklaş. Bence. Ben de şunları öldürürüm uzaktan. Gel buraya.
Yok ya her türlü kaçıyor bu. Kovalayacağım yakalayacağım.
Kaçıyor değil mi oğlum? O manyak gibi kaçıyor o ya.
Bindim, bindim abi. Aa atım var.
Bindin mi?
Alfa atım var. Dur okçuluk yapabiliyor muyum?
Ha iyi iyi.
Atlı okçuluk. Ya oğlum atlı okçuluk yapamıyorum. Saçmalık. Ben Türk'üm oğlum.
Ah ben.
Benim bin yıldır geleneğim bu.
Lan ölmedin mi sen?
Alpi farklı bir yaratık daha buldum. Gel gel bunu da keşfedelim. Bu da garip bir şeye benziyor.
Oğlum dur dur. Üç tane iskelet kovalıyor beni dur. Çok güçlüler. Geberin lan artık.
Oğlum attan nasıl in? A F. İndiğim an kaçtı at. Garip.
Öldü. Gel lan buraya.
Bu nasıl tavuk? Oğlum saldıran tavuk mu olur lan? Boynu kodlayan modlayan ne yap?
Hah, o da öldü. Neredesin lan?
Kanka çok garip yaratıklar var. Bana zehir tüküren bir yaratık var. Hop baba doç.
Yan yanına geleyim.
Hop baba doç.
Ne tarafta kalıyorsun sen? Seni göremiyorum bu arada. Ato. Seni gö- Ha o oğlum senin orada ne işin var?
Niye o kadar geride kaldım?
Ata bindim geliyorum.
<laughs> Gel gel at. <laughs> O benim bıraktığım at herhalde az önce.
Ha.
Bak gel gel şu kuşu keşfet gel. Şuradaki kuşu keşfetmedim.
Neredesin lan?
Tavuk var. Saldırıyor bana tavuk.
Ben seni hala göremiyorum. Oo ben çok gitmişim bir dakika. Sen şuradasın. At bakla hala ya. Bu düzelir bu.
Tutuyorum.
Ha tamam.
Tutuyorum.
Keşfet. O amına koyayım bir de tekme atıyor.
Artık geberebilirsin.
Buradaki her şey saldırıyor herhalde.
Evet evet her şey.
Burayı keşfettik gibi yarısını ya. Dur bakalım. Oğlum buranın da madeni varmış da hiç inmek istemiyorum.
Şunları alalım abi. Şu adamantium oru toplayalım gelmiş.
Adamantium mu onlar? Oo al al al.
Hı hı.
Al o zaman al.
Kırmızı olanlar öyle.
Demek ki adamantium buralarda çıkıyor.
Şurada bir yaratık gördüm sanki.
Anladığım kadar.
Ha burada da var.
O neymiş öyle?
Ben alıyorum abi. Ne olur ne olmaz.
Al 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 adamantium alacaksın zaten hayvan gibi kılıç yapılıyor onunla. Amına koyayım.
O bana geçirdi.
De Lan dodge atamadım çünkü kalkanım yetmedi.
Bu da kalkan basıyor. Şuna bak.
Ha o da basıyor. Geber lan artık.
Yat. Bir şey diyeyim ama güçlü bu ha.
Oğlum biz de güçlüyüz.
Evet evet iyiyiz.
Aa şurada tapınak gibi bir yer var lan. Ato.
Nerede lan? Nerede gördün?
Aa gel gel gel.
Aa gel gel girelim hadi. Acaba ne var içinde?
Oo okçular var. Gelin bakalım. Vallahi direkt bodoslama girdim.
Kaçma gel buraya. Kaçıyorum.
Oğlum yukarıda bir sürü yaratık var gel.
Allah! Lan geber. Geberin lan. Sen de öl.
Yukarıdakileri temiz.
Kaçma.
Lan aşağı düş.
O da öldü. Hacı burada bence loot vardır ha, ben söyleyeyim sana.
Şurada bir yaratık var. Sen keşfettin onu bil.
Etmişimdir ya muhtemelen.
Okey.
Oğlum alt kata iniyor lan, alt katı var. Ha sandık. Oo, Iron Dagger buldum.
Hadi canım.
Yemin ediyorum.
Bayağı güzel. Kullandır abi kullan.
Kullanak bakalım. Şu an kullanabiliriz sabah. Oy. Aşağı katlara in aşağı.
Aa Alpi yardım et.
Neredesin?
Alpi yardım et.
Nerede? Aşağı katta mısın?
Alpi öldüm.
Neredeydin lan?
Oo. Aşağı katta inme. Çok inanılmaz damage atan bir çar var abi. Çok fena damage atıyor. Çok fena.
Ben indim ama farklı yerden aşağı kata. Farklı bir aşağı kata indim muhtemelen.
Ben niye burada doğdum lan spamda? Niye evde doğmadım?
Nerede doğdun?
Spamda doğdum.
Nasıl lan?
Yataklarımı patlattılar acaba?
Patlamamıştır herhalde ya. Umarım. Ne oluyor oğlum? Bir ses duyuyorum, korkuyorum ya.
Bir base'e bakıp yanına geleceğim.
Tamam bekliyorum. elli dokuz ne amına? Sen şaka yapıyorsun.
Bu zırhlar bile yetmedi lan.
Oğlum onu bunu bırak.
Nasıl bir yaratık bu?
De Iron Dagger'ın özel gücü altmış vuruyor.
Hadi canım.
Yemin ediyorum. Oha yatak buldum lan bir sürü. Bu ne? Kobalt ore. Geç alalım. Sandıktan kobalt ore çıktı. Buraya ne? Balkon.
Abi yatağımız da duruyor. Neden peki spamda doğdum? E yatabiliyorum da hala.
Ne oluyor lan? Lag Aha lag oluyor.
Çok garip.
Bir dakika garip. Ha, en üst kata çıktım. En üst katta gelmeni bekliyorum. Sandalyeye oturdum abi.
Geliyorum abi. Orada en aşağıdakine inip o yaratığı öldürmemiz lazım. Keşke oklasaydım.
Tamam tamam. Ben bir de bir tane ayakkabı buldum. Unsealed Steel Greaves diye. Oha bu çok iyiymiş.
Ayakkabı mı?
Ayak ooo. Bu bayağı iyiymiş.
Kaç health veriyor?
on üç.
Oo bayağı güzel harbiden.
Rare'mış bir de lan, mavi.
Çok iyi abi.
İyi güzel. Bulduğumuz iyi oldu.
Güzel sağlam loot var o zaman.
Güzel geliştik. Bir anda geliştik.
Benchler falan.
Neyler?
Neyler?
Ha onu yükselt, onu biliyoruz, tier olayını görmüştük.
Evet evet onu fark ettik. Bak o bulduğumuz tapınak var ya, o tapınağın benzerinden bir de diğer ucunda var bak. Tamam mı orayı?
Ha bakayım. Diğer ucunda nerede var lan?
Bak bana yakın olan yer.
Ha gördüm gördüm. Tamam. Sen neredesin?
Ben nereden çıktım?
Ben seni görmüyorum şu an. Ha gördüm, tamam geliyor.
Aha. Çekiş başlı köpek balığı var lan suda.
Abo. Karlı bölgeler de var lan. Üy.
Çıkacağım oğlum oraya. O ne lan?
Ben seni bekliyorum bakalım.
Ananı lava çıktım yanlışlıkla.
Ne oldu lan?
Geliyorum geliyorum lava çıktım.
Gel gel.
Yok var mı?
Ben de yaratık kokluyorum yukarıdan gördüklerim. Gel lan buraya. Mala bağladı. Öl lan.
Aha boss var burada o. Lava boss'undan var. Bunu da kes.
Tamam gel bir keseceğiz. Dagger'la gireceğim ben, gel. Dagger kaç vuruyordu acaba ya?
Yani nereden gelebileceğini düşünüyorum şu an.
Başka neyin üstüne deneyebilirim ki bu Dagger'ı ben? Bekliyorum hacı.
Ananı lava düştü.
Yakıyor, çok yakıyor mu lav?
Yakıyor.
Hadi ya.
Ölmemiş.
İyi tamam.
Ama yakıyor.
Sen nereden girdin o yer altına mı?
Dur dur ben sana söyleyeyim.
Beraber bir girek, neymiş neciymiş.
<clears throat> Çok fena çok. Yani hiçbir şey guard alıyorum yine de poison attığından dolayı damage yedim abi. At gelsene.
<laughs> Atımı çağırdı. Ses duyuyorum.
Atı gasp ettim abi.
Muhtemelen senin bu savaştığın şey. Aynen geldiğini görüyorum. Gel.
Gelinelim abi.
Geldim.
<clears throat>
Bir Dagger'la bir vurayım. E, şunu bir içeyim.
Bak bak şuradan indim bak bak.
Ha oğlum buran ne böyle ama. Ananı sikeyim.
Atlama direkt direkt atlama.
Geldim geldim.
Galiba öldüm ben de. Oğlum bunlar gereksiz güçlü Atu.
Aha öldürdük öldürdük öldürdük. Tamam abi.
Oy. Aha gel gel. Gel lan gel.
Ne oldu?
Sana da buldum. O ben, ben kendime bulduğumdan.
Evet lan harbi Raider.
Çok gereksiz şeyler. Ya at şunları. At şunu da. At abi at. altmış dokuz ne oğlum Iron Dagger. Hayvan herif. Ya bir şey yok burada.
O kadar da bir şey yok. Aa Alchemist diyor. Aa iksir standı buldum lan.
Aa al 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 al. Göm göm.
Aldım aldım.
<laughs>
Şunu da aldım. Kaynar su.
O ne oğlum?
Oha! Thanos oraya uçurdu lan bu. Oğlum sendeki dagger çok.
Gereksiz güçlü kanka. Gereksiz güçlü Iron Dagger bu arada.
Ben kaçıyorum.
Tamam Efe. Görüşürüz. Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah kardeşim.
Bu arada silahların Q özel güçsün.
Biliyoruz biliyoruz. Eyvallah.
Evet evet ben de bir... <clears throat>
Kaç? İki buçuk saat olmuş.
Yukarıda başka bir yer kaldı mı?
Yok yok kalmadı. Burası bura sondu.
Gel abi o zaman buradan gidelim.
O en uçtakine gidelim.
Aynen öyle.
Aa ben tırmanamıyorum niye?
Yukarı doğru bakma.
Aa olmuyor lan. Neyse. Oldu şimdi. Bir orası kaldı değil mi? Başka bir yer kalmadı.
Evet de çıtır.
Aa adamantium.
Alpi farklı bir ore daha buldum. Silver.
Adamantium buldum ben de.
Silver'ı da alıyorum ya. Belki işe yarar bir şeydir.
Al al al. Adamantium bizim işimize yarayacak bu arada, ben söyleyeyim sana. Kılıç mılıç yaparız.
Bana da. Aa ben de iki tane şu sword'dan var lan. Ama sen dagger mı kullanacaksın?
Dagger'ı kullanıyorum şu an ya. Gündüzleri Dagger'ı kullanırım.
Yine de şunu al da akşam kullanırsın.
Tamam at. Hayvan gibi adamantium var şurada, gel.
Mavi bir tane daha ore var. Oğlum ne kadar ore var lan?
Demek ki adamantium.